Hadi yolun açık olsun. Allah niyetini kabul etsin. Cümleden.
Evet, sizi bir tanıyalım bakayım.
Ben emekli öğretmen Bağpınar Köyü'nden Recai Ünlü.
Hamdi Hocam gitme. Evet.
2013 yılında yazıldık. Yeni çıktı. Umre yapmıştık.
Hacca gidiyorsun değil mi?
Umre'de haber geldi. Hacca gideceğim.
Evet.
Diyanet doluydu. Buradaki şirketlerde yer bulamadık. Tokat Danışment Turizm'den Sırrı Sarı ile birlikte kutsal topluluklara yolculuk yapacağız bugün.
Evet.
Saat 3'te Tokat'tan Merzifon'a bineceğiz. Merzifon'dan Medine'ye hareket edeceğiz. Akşam 9.30'da.
Çok güzel.
Allah'a ısmarladık. Gitmeyenlere de nasip eylesin Allah.
Gitmek isteyip de gidemeyenlere canı gönülden.
Gitmek isteyip gidemeyenlere de Cenab-ı Allah nasip eylesin.
Evet.
Allah'a ısmarladık.
Tokat Erbaa Bağpınar Köyü'nden emekli öğretmendi.
Evet.
İsmini de zaten söyledik. Evet Hamdi Hocam, burada cemaatin miydi?
Evet, ben burada Hüseyin Hocam'dan önce 9 yıl 5 ay çalıştım.
Dede.
Recai Hocam bizim sürekli camimize gelen cami cemaatimizdi. Aynı zamanda da büyüğümüz, hocamız.
Evet.
Öyle biz de nasip bugün Cuma'da buradaydık. Müezzinlik yapma fırsatı da verdi.
Evet.
Efendi, Allah razı olsun. Hocama güle güle gidip Allah niyetlerini kabul ederek güzel güzel ibadetlerini en güzel şekilde yaparak sağ salimen sevdiklerine, dostlarına geri dönmeyi nasip etsin. Biz de hocamızı uğurlamış olduk.
Amin diyelim.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah niyetlerini kabul etsin.
Şöyle Ahmet Bey, gerçi şöyle bir dur ya, kalma kalma korkma.
Aman.
Evet Ahmet Bey, uğurlamaya geldiniz size.
Evet, tabii,
Nereden tanışıyorsunuz? Nasıl? Maşallah tanımadığım da yok.
Evet. Bu eniştemin dümürü.
Evet.
Çok değerli bir arkadaşımız. Cenab-ı Allah güle güle gidip gelmek nasip etsin.
Evet. Siz de Tosunlar Köyü'nden.
Ben Tosunlar Köyü'nden Ahmet Öztürk.
Ahmet Öztürk.
Evet. Bu da eniştemiz ayrıyetten.
Enişte mi oluyor?
Evet.
Evet. Enişteni de tanıyalım bakayım.
Tanıt.
Ben Serkan Önlü, İstanbul'da İETT otobüsü kullanıyordum. Emekli oldum.
Evet.
Halen İstanbul'da şu anda.
Halen de çalışıyorsun.
Evet, evet.
Allah kazadan beladan her türlü şeyden korusun.
Amin, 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 amin.
Hayırlısıyla emekliliğinizi de yemeği nasip etsin diyelim. Siz de Recai Bey'in oğlu herhalde.
Evet, oğluyum, en küçük oğluyum.
En küçük oğlu.
Oğlumuz zaten.
Evet.
Erkan Ünlü, İstanbul'da çalışıyorum. Biz emekli olamadık, çalışmaya devam ediyoruz.
Evet, siz devam ediyorsunuz. He. Sade bunlar mı oğlan? Daha başka var mı?
Başka çocuk yok da torun bunlar.
He. Maşallah torunlar da gelmişler uğurlamaya. Hangisinin oğlu? Ha, Serkan'ın oğlu. Siz de. Söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Hadi güle güle gitsinler, güle güle gelsinler.
Evet, sizi de tanıyalım hocam.
Ben de aynı köydenim.
Aynı köydensin, Emer'den.
Emekli öğretmen Turan Yıldız, arkadaşıyım yakinen.
Evet.
Güle güle gitsin, güle güle gelsin. Hepimiz için, bütün ümmeti Muhammed için dualar etsinler.
Uğurlamaya geldiniz.
Biz 2014 yılında gittik.
Evet, o vazifeyi yerine getirdiniz.
İnşallah nasip olursa Umre'ye gideriz inşallah.
İnşallah.
Evet.
Evet hocam siz?
Ben emekli öğretmen Necmettin Demir. Hocamız komşumuz olur.
Evet.
Kendisine güle güle gitmesini niyaz ediyorum Cenab-ı Allah'tan. Bizler için de dua etmesini.
Evet, inşallah.
Biz de sıra bekliyoruz.
Evet.
İnşallah nasip olur.
Recai abi güle güle git. Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah niyetini kabul etsin.
Sağ ol. Size de tekrar.
Hadi hacım güle güle git.
Tamam sen ne yapalım?
Ben çayına gideyim hazım çağırdı.
Tamam sen çaylar biz bekliyoruz.
Tamam hadi.
Evet Recai Bey. Bu da hanımın herhalde.
Evet hanımla
Evet, siz de bir tanıyalım.
Zübeyde.
gülme, ne gülüyor desene ya.
Zübeyde Ünlü herifi gönderiyorsun değil mi?
Gönderiyorum ben rahatsızlandım.
Siz de yazılmışsınız ama herhalde hastalıktan dolayı.
Umre yaptı bu.
Umre yaptınız.
Aralık'ta beraber umre yaptı. Umre'de çok rahatsız olduğundan gidemem dedi.
Nasıl diyelim? Evet. Kendini de tehlikeye atmayacaksın değil mi? Tehlikeye atmayacaksın kendini diyorum.
Tabii tabii aynen öyle.
Sağlam mısın gideceğim?
Aynen çok çok kötü.
Buradan bir şey diyor mu ya?
Yok, güle güle gitsin gelsin.
İzleyenlerine, çocuklarına, torunlarına.
Tamam.
Evet teyze siz?
Komşu. O teyze.
He, siz de komşu. Allah size de nasip etsin diyelim o zaman.
Hadi mey konuş.
Evet.
İzliyorum ben hep zaten.
Öyle izle işte.
O zaman tanıyalım sizi de.
İzliyorum hep.
Komşu komşu.
Güle güle geçsin.
Komşu.
Allah kabul etsin.
He. Evet siz bir şey diyor musunuz şimdi?
Güle güle gidip gelmek Cenab-ı Allah nasip etsin.
Güle güle gitsin gelsin. Amin amin.
Sağ olun, sağ ol, sağ
Amin amin amin.
Gitmek isteyenlere de nasip etsin.
ol, sağ ol, sağ ol. Helal, sen helal, sen de sahip çıkın buralara.
Şöyle hepiniz bir gelin de şöyle bir kapak resmi yaparız şöyle ya. Ha, şöyle şu araba tarafına geçin, orada güneş.
O taraftan mı yani? Araba tarafına.
Ha böyle ha.
Beraber çek.
Sen de geç sen de. Ha, o öteki olan yok her neyse.
O da arabada herhalde.
Bindi mi arabaya? Evet Recai Bey, Allah hayırlısıyla gidip gelmeyi nasip etsin, kolaylık versin diyelim.
Amin, amin.
Kabul olunmuş bir hac ile inşallah gelirsiniz.
İnşallah.
Teşekkürler bu imkanı da bana verdiğiniz için.
Allah'a ısmarladık.
Oldu, sağ ol.
Sağ ol, sen de sağ ol.
Sen de sağ ol.
Ha? Gençler bir ya ben öyle bir. Evet. Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi güle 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 güle. İki araba mı gidiyorsunuz?
İki araba abi.
He, oldu.
Abi teşekkür ederiz.
Oldu, bir şey değil.
Allah razı olsun abi.
Bak orada araba da görmek istiyorsan. Komşusu herhalde.
Gördük ya.
Gördün müydün?
Hadi güle güle ha.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Yolun açık olsun hadi.
Ha.
Siz de gözünüz aydın hadi.
Hadi,
Hiçbir şey yakıldı. Anladın mı?
tamam.
Hadi güle güle.
Ateşle falan yapma.
Hadi Allah razı olsun.
Güle güle.
Ateş falan yapma.
Hadi güle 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 güle.